Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi Süleyman Bayram hocamla e, Türkiye'nin bir numarası avokado konusunda uzman.
Estağfurullah.
E, aynı zamanda Batem'de e, görevli e, avokado ile ilgili. Hocam merhaba.
Merhabalar. Bu arada şunu da söyleyeyim.
Evet.
Ee, arkadaşlar şunu söyleyebilir. Bakın bazen beni suçluyorlar.
Evet.
Diyorlar ki Turgut Bey'in kanalına niye çıktı?
Evet.
Turgut Bey'in kanalına çıkmasının esprisi devletten legal izin aldığınız için.
Evet. Evet hocam.
Yani ben ba- bazı fidancının e, veya bazı gübre bayinin veya bazı noktadaki üreticilerin yanında değilim.
İzin başvurularımızı aldık.
Ben herkesin yanındayım.
Evet hocam, sağ olun.
Ama bunu da antiparantez söylemem gerekiyor.
Hı hı.
Lütfen bunu da yayınlayın.
Evet.
Evet, bu bakanlıktan ve basın dairesinden izin alarak size bu röportajı veriyorum.
Evet hocam.
Çünkü e, ben kamuda çalışan bir memur olarak e, herkese, vatandaşa yerimiz, mesafemiz aynı.
Ay, çok teşekkür ederim hocam.
Evet.
Şimdi bu videomuzda avokado çeşit seçimi hocam. Şimdi ben yatırımcı arkadaşlarımız var. Bu işe niyetli, ülkenin farklı bölgelerinden e, niyetlenenler var.
Evet.
Ama tabii burada çok teknik bilgiler yok piyasada. İşte bakıyorum ben hem internet ortamında hem yayın, basılı yayın ortamında sadece sizin verileriniz var. Birkaç tane de yurt içi yurt dışı kaynak var.
Hayal satıyorlar değil mi bol bol?
Evet, çok vaatler, beklenti satıyorlar hocam.
Kim kim satıyor bu hayalleri? Abi siz söyleyin bakalım, siz de avokado pide, kim satıyor bu hayalleri?
Heh. Hocam beklenti çok fazla şu anda avokadodan herkesin bir beklentisi var.
Hayal satıyor. Şimdi şu var.
Ben de bunun hani doğru bir kaynak olarak size geldik.
Şimdi Yusuf, şimdi Turgut Bey, bugün iki, iki sene evvel e, yirmi beş saatlik eğitim yaptım internette.
Buyurun. Hı hı. Evet.
Maalesef seyredilen sayısı çok az.
Evet hocam.
Ama serada bir avokado deseydim, oldu, patladı, gitmedi deseydim kırk beş elli bin, yüz bin seyredilen olurdu.
Evet. Hocam onu <laughs> evet.
Kendim YouTube kanalı seyretmedim. Niye?
Evet.
Çünkü şu var. Ben de işin bir ucundan tutsaydım, ben de işin sloganlara, ben de işin e, afaki rakamlara verseydim ki kabiliyetim de çok fazla. Siz de beni az çok tanıyorsunuz.
Biliyorum. Biliyorum.
Yani ben de çok güzel slogan atardım. Çok güzel vatandaşı ikna ederdim.
Yani,
Çok güzel e, bir şeylerden kendime yontar bir şey bulurdum. Kendime oralarda itibar. Ama şimdi şu var. Gerçek, gerçek. Gerçekler konuşmak gerekiyor.
hocam araya giriyorum. Gerçekleri konuşacağız. Geçen biz toplantı yaptık. Bir on on beş kişi arkadaşlar, siz de vardınız. Ben orada da şunu söyledim. Hocam kaynak kaynak. Bizim kaynağa ihtiyacımız var. Yazılı, yazılı kaynağa ihtiyacımız var.
İnşallah.
İnşallah kitabınız çıkacak yakın zamanda.
İnşallah. Gösterdik zaten sizlere de.
Evet. E, bizim internet ortamında kaynağa ihtiyacımız var. Ben şimdi bize en çok sorulan soruyu size soruyorum. Hocam bahçe kurmak istiyorum.
Evet.
Bahçemde hangi çeşitleri dikmem lazım?
Evet.
Şöyle hem sizin bahçenizi de gösterelim şöyle.
Bahçe, bahçemiz, evet, bu yalnız bu bacon bahçesi.
Evet. Evet.
Bacon çeşidimiz ama şu var, e, tabii sırasıyla gezeceğiz.
Gezeceğiz hocam. Hı.
E, burası e, da bazı şeyler anlatacağımız için burada kaldık. Şimdi şöyle bir şey.
Evet.
Bu bacon çeşidi genellikle ben e, hassa dölleyici olarak kullanıyorum.
Evet Hasan. Hı hı.
Soğuğa dayanıklı mukavemet oldu. Gelelim şu çeşit mevzusuna bir çeşit mevzusunu halledelim.
Çeşit hocam, evet.
Bakın.
Şöyle sizi şu tarafa alayım hocam, buyurun.
Tamam.
Hı hı. Şu ağacımızın çok güzel yeşil.
Şimdi evet.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, Aslında dünyadaki evveliyatından bahsedelim. Hemen kısaca gelelim.
Tamam hocam.
Bakın bin dokuz yüz on bir yılında ilk ticarileşen çeşit, ilk seçilen çeşit Fuerte.
Evet.
Sonra yirmi yıl, yirmi beş yıl sonra otuzlu yıllara gelince Hass çıkıyor. Fuerte bahçeleri özellikle hastalığa dayanıklılığı da perioste gösterdiği için, hastalığa da raf ömrünün düşük olduğu için ve birçok probleminden dolayı artık Fuerte bin dokuz yüz ellili altmışlı yıllardan sonra yerine Hass almaya başlıyor.
Evet hocam.
Bu Hass artık konjonktür olarak o kadar bir ağır basıyor ki geçici olması, uzun süre ağaç üzerinde kalmış olmasının neticesinde dünyanın birçok ülkesinde tamamen ve tamamen baskın bir şekilde dominant çeşit. Bir bakıyorsunuz yüzde, Amerika'da yüzde doksan beşin üzerinde, bu Peru'da yüzde seksenin üzerinde, İsrail'de yüzde ellili altmışlı rakamlara gelebiliyor, tamam mı? Çünkü yeni kurulan bahçe, her ne kadar yüzde otuz kırk dese daha İsrail'le konuşma, su yeni kurulan bahçeler tamamen Hass ve Hass benzeri çeşitler.
Evet hocam.
Yani şu var, ihracat düşünüyorsanız arkadaşlar artık yetmiş yaşında, seksen yaşında e, Zutano'larla, Bacon'larla, Fuerte'lerle bu yola çıkmayacaksınız.
Evet.
Bunlar olacak ama elinizde dölleyici çeşit olacak.
Hı hı.
Bunlar olacak ama o dönemde Kasım'da, Mart'ta elinizde birkaç ağaç olsun ki döngüyü tamamlayın. Yani bahçenizden gelir elde edebilin. Sadece belli bir döneme hasadı sıkıştırmayın diye. Bana şunu söylüyor. Ben nasıl yapayım? Bakın benim elimde bir bahçe olsa bu bahçenin yüzde yetmiş beşini has yaparım. Gerisini de atıyorum yayardım.
Evet hocam.
Niye? Geri yaymamın esprisi de şu. Hem dölleyici çeşit olarak yayardım hem de aynı zamanda Kasım, Ekim'den başlayarak Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat'a kadar ben orayı boş bırakmamak adına.
Hocam araya girdim. Ee, burada niye bir aklıma geldi soru. on iki ay avokado üretimi için biz hep kafa yoruyoruz ya, ülkemiz için söylüyorum. Bu mümkün mü? Çeşit seçimine devam ederken.
Ya mümkünse dahi, mümkünse dahi bakın yine söylüyorum.
Hı.
Mümkünse dahi tercih edilen bir yöntemin olmaması lazım.
Peki yani niye sordum? Clifton'da dikiliyor, Zutano'da dikiliyor.
Hayır.
Yani bir, bir sordum.
Ha, döngü, çeşit döngüsü olarak mı söylüyorsun?
Evet hocam.
Ha bir çeşidin on iki ay kalması da var bir de. Bir de öyle bir durumda var.
Onu bilmiyorum.
Bak, bak bazı çeşitler var.
Ha, evet. Tamam.
on iki aydan daha uzun bir süre on beş ay, on altı ay, on yedi ay, on sekiz ay ağaç üzerinde kalabiliyor. E siz çeşitleri mi yayalım diyorsunuz?
Kalıyor diyorsunuz. Evet.
Şimdi şöyle bir şey var.
Evet.
Çeşitleri yaydığınız zaman yine söylüyorum. Kalitesiz, kötü, ucuz çeşitleri yetiştireceğim. İlla o dönemde avokado yiyeceğim diye bahçenize sokmayın.
Heh, tamam. Buyur benim sorum.
Yani ben şimdi şunu söylüyorum. Bana Clifton'a yıllarca mücadele ettim.
Evet.
Clifton şimdi tek var, bilmem ne var. Ben bunlarla mücadele ettim. Fidancılarla, bu işi yapan arkadaşlarla mücadele ettim ve bana diyorlar ki o dönemde para yapıyor arkadaş. Sen niye e, hayır diyorsun? Ya para da yapsa beş para etmeyen bir çeşit.
Evet hocam.
Tadı olmayan, tuzu olmayan bir çeşit. Hiçbir yerde bunu kullanamıyorsunuz. Yani iki günde, üç günde raf ömrü e, biten bir çeşit. Ya şimdi şöyle bir şey var. Bu ağacın yerine has dikmiş olsanız, yerini işgal etmemiş olsanız hiç olmazsa ondan daha iyi diyorum ben yani.
Evet.
Yani şimdi şöyle bir şey var. yüzde yetmiş beş has ve yeni hasın Kaliteli, benzeri. Bunlar Lampas olur, Maluma Hass olur, Carmen Hass olur, e, G A M olur.
Evet Cem.
Bunlarla bahçenizi kurarsanız ve artık sık dikerseniz, sırta dikerseniz, trapline dikerseniz, birim alandan daha fazla fidanla, daha fazla ağaçla çalışırsanız daha fazla verim alırsınız. Bakın şimdi şöyle söylüyorlar. Has niye öncelik? Has siz isteseniz de istemeseniz de, ya şimdi şöyle bir şey var. Ya buna ne kadar itiraz ederseniz edin. Bu Galile'ye dünya dönüyor dediğinizde itiraz etmeyle aynı kafa.
Hasa itiraz etmeyin diyorsun hocam, anladım.
Ya ederseniz de dünya gerçeklerine uymuyorsunuz.
Ha, öyle. Anladım.
Bana diyor ki Türkiye'de ufak. Ya ufak biliyorum ama bunu büyütmenin yolunu alacağız. Ne yapacağız? Kışın onu e, soğuktan koruyacağız. Yazın da kırk beş derecenin üzerinde yakmayacağız bu ağacı.
Evet.
Bunun önlemini alacağız. Yukarıdan gerekirse e, şey yapacağız. E, fiskelerle serinleteceğiz. Veya özel e, yeni yeni solüsyonlar çıkıyor. Güneşten koruyan vesaire, koruyan, soğuktan koruyan, güneşten koruyan e, antifrizler, soğuklar, e, sıcaktan koruyan bazı şeyler çıkıyor. Onlarla beraber bitkimizi ve meyvemizi bir de düzgün budayacağız, düzgün besleyeceğiz.
Evet.
Ağacımıza sağlam bir karakter, sağlam bir e, şey sistemi, iskelet sistemi yapacağız ve bunu bir şekilde ayağa kaldıracağız.
Şekil vereceğiz. Ha.
Yani ne oldu? Çeşit noktasında çeşidimiz belli abi.
Belli. Has.
Eğer bu çeşidi bana şunu sor. Ya hocam eksi beş altı, e ben burada has riskli, e, bacon yetiştiririm. Abi yetiştirirsen de iç piyasaya satarsın. Ama ne olur? Şu olur. Senin, bakın yine şunu, şunu söylüyorum. Biraz evvel de yaptım. on on iki lira şu anda sattığınız has iki üç ay sonra on beş lira, on altı lira.
Evet.
Yani şu anda bir şey var. Ya ben bunu e, söylerken piyasa, pazar, dünya konjonktürüne göre söylüyorum. Bu ihracatçıyla da konuşuyorum.
Evet hocam.
Bu işi yapan insanlarla da konuşuyorum. Yerlisiyle yabancısıyla konuşarak söylüyorum. Evet, çeşidimiz belli. Şimdi dikim aralıkları geldi.
Çeşit. Dikim aralığı hocam.
Şimdi bakın ben bunun hesabını çok yaptım ama sizin kanalınızda bir daha yapalım bunun hesabı.
Buyurun.
Şimdi şöyle bir şey var. Bana üç çarpı üç sık dikim yapın. Sonra beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci yaştan itibaren bunu araları yavaş yavaş kaldırarak altıya altı döndüğüm zaman hiçbir yerde karşılaşmadığım defansı bu ülkede karşılaştım.
Defans o kadar mı karşılaştınız?
O kadar defans. Ya en bak en kötü tarafı ne biliyor musunuz?
Buyurun hocam.
Bu işten anladığını söyleyen fidancı arkadaşlar karşı geldik. Ya ben senin işine geliyor söylüyorum ya. Sen otuz tane satacağın yerde yüz yirmi yüz tane fidan satacaksın.
Evet.
Onlar diyor ki bana söyledikleri tek şey şu. Olmaz. Ben burada adamla konuşuyorum, arkadaşla konuşuyorum, yapacak insanla konuşuyorum. İkna edeyim, ertesi gün fidancının yanından beni arıyor. Hocam diyor, e, o da otorite ya.
Kim hocam? O dörtte. Ha. Evet, evet, evet.
Fidancılar da otorite. Onlar kızmasın bana, bana ama çok sevdiğim insanlar da var.
Yok hocam. Evet.
Ee, bana diyor ki sık diki. Hocam diyor olmaz diyorlar diyor. Niye olmazmış diyorum. Aç sesini.
Sık dikim diyor. Sık diyor. Ya ben, ben söylüyorum. Sen söylemeden ben söylüyorum. Sık dikim. üç çarpı üç sık dikim diyorum. Bak sık dikim.
Siz söylüyorsunuz evet hocam.
Ya ben sık dikimi bilmeyen bir adam mıyım ya?
Hepsini biliyorsunuzdur hocam.
Ya sık dikimi diyorum, ben adı üstünde sık dikim. Ama şimdi şöyle bir şey bakın, bu şurada örnek vereceğiz.
Evet.
Bakın şurası beş çarpı üç. Şu anda bu iki bin on sekiz yılında Mayıs'ında dikilmiş.
Şöyle gösterelim.
Şu anda altıncı yaşına girmiş ağaçlar.
Evet hocam.
Ve beş çarpı üç.
Evet. Şu arayı da gösterelim.
Ve ben bunları bu şekilde tepesini vurarak, bilezik alarak, bakın şuralarda göreceksiniz. Bilezikler alarak bunu bu şekilde tuttum.
Evet.
Bakın geldiğiniz zaman. Bakın ağaç.
Şöyle hocam.
Bak. Gördünüz mü?
Evet. Şu bilezik alma dediğiniz bu hocam.
Evet.
Onu da konuşacağız.
Çentik atma, bilezik atma, yaralama, scoring.
Onu hocam, onu onu budamada konuşacağız.
Yani şunun için söylüyorum.
Hı hı.
Ben bunu şu anda birbirine girmemiş bir altıncı yaşında ağaçları burada tutuyorum.
Çok da güzel hocam maşallah şu anda.
Ha tutuyorum.
Hı hı.
Şunun için söylüyorum. Ya burada siz altıya altı dikip arasına bekle, bakla, bezelye, domates, hıyar, fasulye dikmiyor musunuz zaten? Araya muz dikmiyor musunuz?
Evet. Dikiliyor hocam.
Ben bunu söylediğimde sık oluyor. Onları zaten siz arasına, muzun arasına dikerken sık olmuyor mu sanki?
Oluyor.
Ya böyle mantık yani insan hakikaten insanı e, zorluyor bazen. Ya ben sık dediğime bana itiraz ediyorsun. Tamam mı?
Evet.
Mesela bir tane e, çok özür dileyerek söylüyorum. Bir doktor arkadaşımız var. Bir gün çıktı geldi yanıma. Hocam dedi satsumanın arasına dedi avokado dikeceğim dedi. Sonra satsumaları sökeceğim dedi. Ben olmaz dedim. Öyle olmaz. Böyle sökeceğim, yerine hazırlayacağım. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım, şöyle dikeceğim, böyle dikeceğim. Ondan sonra tamam hocam dedi, ikna oldu. Ertesi gün uçağa bindi gitti bir fidancının yanına. Fidancının yanında diyor ki ya burada üç çarpı üç sık dikiyor. Ya hocam sen zaten satsumanın arasına dikecektin bunu ya.
Evet. Hocam satsuma demişken şöyle sorular da geliyor. Avokado ben diktim. İşte altıya altı ya da üçe beş, beşe üç. Arasına lime limon dikebilir miyim? Başka bir şey kumquat dikebilir miyim?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Bakın.
Bunlar olur mu?
Bakın yine söylüyorum. Bana bunu yapan, bunu yapan bakın yanlış da yanlış da söylemiyorum.
Şöyle hocam siz de şöyle alayım. Hı hı. Evet.
Bunu yapan arkadaşlarımız, e, şey arkadaşlarımız, teknik uzman arkadaşlarımız da var.
Evet.
Bunu tavsiye eden.
Hı hı.
Bunu üreticiler tavsiye ediyor. Bunu bundan anladığını düşünen kim varsa hepsi tavsiye ediyor. Şimdi şunu söylüyorum ben. Kamkat, lime, bakın yan yana. Yan yana gördüğünüz gibi narenciyeyle.
Evet. Şurada.
Ya ben ikisini de gören bilen bir insanım ya. Ben bu işin cahili değilim yani.
Buyurun hocam. Evet hocam.
Şimdi şu var. Oraya attığın ilaçla buraya attığın ilaç bir mi?
Değildir hocam.
Ya ona attığınız ilaçlar buna attığınız bir ilaç bir değil.
Değil.
Ya onun sulaması ya bunun sulaması bir değil. Bir değil ama diyor ki hocam vanalarını ayıralım. Ya neyini ayırırsan ayır. Şimdi şunu yan yana dikiyorsun. Ona attığın bakır ilaç avokadonun atıyorum tam şey dönemine geliyor.
Evet.
Çiçek tam böyle arı faaliyetin olduğu döneme geliyor. Bir gün daha iki gün daha olsa ne oluyor? Onda sıkıntı veriyor. Veya ona atıyorsun yazlık yağ geliyor bunun üzerine kaplıyor. Ya gördük biz bunu. Ona attığın yaprak gübresi uçuyor geliyor buna yapışıyor.
Yani olmaz.
Ya bir de şu var teknik olarak ben şunu söylüyorum. Avokadonun arasına ben şunun hesabını da yapmıyor arkadaşlar. Ya avokadonun arasına muz diksen Avokado daha karlı.
Evet. Ama hocam.
Avokadonun ara, yani o muzun muz değil, muzu avokado ile değiştirsen, sık diksen avokado daha karlı.
Evet.
Bunun hesabını da yaparım.
Daha karlı. Doğru.
Kamkat yap, kamkat da daha karlı.
Doğru.
Ya şimdi şu var. Olmayacak bir şey zorluyor vatandaş. Bana diyor ki bir tanesi Adana'da bir bölgede. E hocam diyor limon soğuktan etkilenirse dahi diyor limon ayakta. Ya insafsız.
Evet.
Limon sen benzer diye sokmadın mı oraya?
Evet.
Limonla avokado aynı diye sokmadın mı sen o bölgeye?
Evet.
Limonun yeteri yetiştirdiği yerde avokado yetişir diye. E senin avokadon soğuktan zarar görürse limon zarar görmeyecek mi sanki? Ya böyle alternatif arkadaşlarım bazı arayışları var.
Hocam işte. Hı hı. Ara, arayışlar var hocam öyle. Hı hı.
Ama şu var. Sebep, sonuç, maliyet ilişkisi yok. Ben iddia ediyorum avokadonun arasına avokadodan daha başka karlı bir ürün yok.
Sen, şimdi o zaman şöyle güzel bir şey söylediniz hocam. Siz diyorsunuz ki avokadonun arasında lime dikme, kamkat dikme, onu dikme, git sık dikim yap, daha karlı.
Ya bunun hesabını yaparım abi.
Evet doğru. Doğru hocam.
Ya bunu ben ben değil.
Arkadaş.
Bakın şimdi şunun hesabını yaparım. Şimdi şunu söylüyorum. Bugün muzcu arkadaşlarla da onun hesabını da yaptık.
Evet hocam.
Ee, nar yapanlarla da hesabını yaptık. Hatta gittik e, nektarin yapan arkadaşlarla da hesabını. Hepsinden abartısız söylüyorum. Hatta benim kendi e, dene, şeylerimde de var. E, sunumlarımda var. Sunumlarımı bilen arkadaşlar. Hepsinden açık ara yine avokado karlı.
Evet hocam.
Ya ben bunu şey olsun söylemiyorum. üçe üç diktiğiniz zaman şöyle düşünün. üçe üç diktiniz bir bahçeyi. Üçün, birinci yıl boş.
yüz on iki tane alıyor sizin.
Birinci yıl boş.
Evet.
İkinci yıl boş. Üçüncü yıl beş kilo. Dördüncü yıl on kilo. Beşinci yıl yirmi kilo. Altıncı yıl otuz kilo. otuz beş kiloyla bıraktınız. yetmiş seksen kiloyla bıraktın.
Evet. Evet hocam.
yetmiş seksen çarpı hadi yüz on iki ağaç da siz onu yüz olarak yüz olarak kabul edin.
yüz. yüz diyelim. Tamam.
Çünkü araya yol bıraktınız.
Tamam hocam.
yüz çarpı yetmiş yedi bin.
yedi bin.
yedi bin. yedi bini de on liradan çarpın, yüz, çarpın. Atıyorum hesaplar ortada. Yani ama altı altıya diktiğiniz zaman ne oluyor bu? Ee, dörtte birine razı oluyorsunuz.
Evet hocam.
Peki siz bunun arasına limon diktiniz, kamkat diktiniz, onu diktiniz. Ben iddia ediyorum o hesaplar aynı şekilde onun içinde yapın. Ve onun içinde yaptığımda hali de var. Yani şu anda tabii açık arazideyiz. Gösteremiyorum size.
Evet hocam.
Yaptığım hesaplar var, güncel rakamlarla beraber.
Evet.
Hepsi en fazla avokadonun yüzde otuzuna kadar çıkabiliyorlar. Avokadonun getireceği. Ben diyorum ki sık dikimle başlayın. İlk başta altıya üçe döndürürsünüz. Sonra altıya altıya dönersiniz.
Tabii.
Ya bana şimdi bazı matematik hesapları da yapıyorlar. Ha hocam diyor e, bazı arkadaşlar şu aradakileri sökmesek diagonal çıkarsa. Evet, diagonal da çıkarabilirsiniz. O da size bir avantaj sağlar. Ne olur? Şu kalır, şu kalır, şu aradakini çıkarmış olursunuz. Şu kal gider, şu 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 şekilde bunlar kalır. Ya bunlar olur.
Evet.
Bunların hesabını yaparsınız ama Bunların her bir stratejik bir hesap gerekiyor. Diagonal çıkardığı zaman bahçenin yönünü değiştirmiş oluyorsunuz. Sulama sisteminizi değiştirmiş oluyorsunuz. Yani bunlar bugünden yarına hemen diktim, oldum, olacak şeyler değil. Bakın şu anda da avokadonun içine girmedik değil mi?
Evet, evet.
Daha girebildik mi?
Yok.
Daha birçok konuşulacak şey varken ya arkadaşlar nasıl üç trilyonluk, beş trilyonluk, on trilyonluk yatır, yatırımları nasıl bu kadar rahat yapıyorlar?
Evet.
yetmiş dönüm, yüz dönüm bir anda avokado kuruyor.
Evet.
Ya düşünüyorum aynı arkadaşlar, diyorum ki ya Elon Musk'ın arabasını alırsanız on trilyona günlerce gümrükte beklersiniz. Aylarca onun hasretini kurarsınız. Gece rüyalarınıza girer. Ama aynı yatırımı bahçeye avokado yapıyorsunuz. Umurunuzda olmuyor ya. Ne dikilmiş, nasıl dikilmiş, nerede ne aldım, ne aldım. Bir tane kahya bul, bir tane yardımcı bul, bir tane danışman bul, o baksın diyorsunuz. Ben bunun mantığını anlamıyorum abi.
Hocam.
Halbuki o size karın doyurmuyor, bu size karın doyuruyor. O size sürekli maliyet, masraf çıkarıyor, bu size her sürekli bir karlılık getiriyor.
Karlılık getiriyor hocam. Hocam e, özetle anladık. Siz diyorsunuz ki avokadonun içine sık dikim yapın. Daha iyi lime'dır, kamkattır dikmeyin. Ama yine de siz bilirsiniz.
Sık, sık dikecekseniz, bakın yine söylüyorum.
Evet. Hı hı.
Sık dikecekseniz avokadonun yanına yine avokado olur. Niye? Bakımı ortak olduğu için.
Evet.
Bir de şu var.
Gübre, gübrelemesi.
Ya ben bir de bir şey, şey anlayamadığım noktası şu.
Buyurun.
Bakın şimdi ben hakikaten bazen kafayı yiyeceğim. Ya bu insanın bir şey oluyor.
Evet, evet.
Düşünüyorsunuz yüz dönüm yer yapıyorsunuz. yüz elli, Adana'da gördüm.
Evet hocam.
yüz elli dönüm yer.
Evet, var.
Limonla avokadoyu yan yana dikmişler. Ya adam teknik olarak limonu anlayan danışman lazım. Avokadoyu anlayan danışman lazım.
Evet, iki tane.
Limondan anlayan işçisi lazım. Çünkü budaması aynı değil.
Evet.
Avokadodan anlayan. Çünkü şeyde e, narenciyeyi Haziran ayında bile gövdesini kağıtla sarıp diktiğiniz zaman hiçbir şey olmuyor. Ama avokado yanıyor.
Evet. Evet.
Avokado soğukta. Ya düşünüyorum siz öyle bir şey bulacaksınız ki mühendis, işçi hem limondan hem avokadodan anlayacak. Bir de ekstra iş, ekstra sıkıntı satın alıyorsunuz. Ekstra risk satın alıyorsunuz. Yani bildiğiniz tek tip sadeleştirmek yerinden bahçenizi temelli karmaşık bir hale getiriyorsunuz.
Doğru söylüyorsunuz hocam. Hocam şimdi o zaman budamaya geçelim. Avokado budanır mı diye sormayacağım. Zaten onu artık bizi izleyenler biliyorlar.
Aslında sorsanız çok iyi olurdu.
Sonra <laughs> peki oradan başlayalım.
<laughs> Niye?
Budanır mı hocam avokado? Evet.
Şimdi niye biliyor musunuz?
Buyurun.
Bakın. iki bin doksan sekiz yılında çalıştığım kuruma geldim.
Evet.
Yurt dışı kaynaklar okumaya başlayınca sürekli bir budama, pruning, pruning, pruning dedikleri budama var.
Evet.
Fakat bizde hiç budanmıyor. Baktım kutta, kutsal, mukaddes bir ağaç gibi dokunmaya bile korkuyorlar.
Evet hocam.
Ya şunu am elleme çiçek, elleme şu, elleme sürgün. Sonra bizim bazı ağaçlarımız, yaşlanmış, yıpranmış ağaçları kesmeye kalktığımda ilk muhalefeti şu kurumda bunları on yıldır, on beş yıldır bakan, yirmi yıldır bakan işçiler arkadaşlardan gördüm.
Ne yapıyorsunuz hocam demişlerdir.
Ya şefim kırdım, bitirdim bahçeyi. Kamyonlarca odun çıkardım. Bunlar öldü, gitti diyorlar.
Evet.
Sonra Gazipaşa, Alanya, Anamur bu bahçeyi dikenler zaten çok basit bir şey var. Slogan haline geldi. Avokadoyu budamaya gerek yok. Kendi kendine buduyor diyor.
Öyle bir şey mi var hocam? Ben sizden.
Avokado kendi kendine budanıyormuş. Nasıl budanıyor? Şimdi şöyle budanıyor. Avokado büyüdükçe çadır gibi birbirine girdikçe alt taraf komple sıyrılıyor.
Evet. Evet.
İçerideki dallar kuruyor. Dışarıdan erişemeyeceğiniz yer. Şimdi meşhur çubuklar çıktı ya pet şişelerden ya.
Evet.
Artık bizim icatlarımız çıkmaya başladı.
Doğru hocam.
Artık var ya traktörü getiriyor olmuyor. Ondan sonra üzerine merdiven getiriyor olmuyor. Merdivenle beraber şey topluyor. Sırıkla şey toplamaya başlıyor. Ya arkadaşlar şunu anladılar ki avokado on metrelik bir avokado ağacında aslında karlılıktan fazla zarar, kardan fazla sıkıntı olduğunu yeni yeni anladılar. Sonra gelip ya hocam bu sefer demeye başladılar ki ya hocam bu budasak mı budamasak mı? Dedim ya iki binli yıllara kadar, çünkü bu dairede bu kurumda bile e, eski yayınlara bakın.
Evet.
Avokado budanmaz diye geçiyor. Budanmasa da olur.
Olur. Yani.
Sonra dön diyor.
Hı hı.
Sonra budanabilire geçiyor. Sonra budanıra geliyor.
O zaman bu diyeceğiz. Onu anladık hocam. Peki dönemleri var mı?
Avokado bütün bütün bakın yazdığım kitapta da var.
Evet.
Avokado budanırsa, düzgün budanırsa periostite engel oluyor.
Evet.
Ağacın taçın havalanmasını sağlıyor. Kök çürüklüğüne karşı engel oluyor. Ağaçtaki özellikle e, dokunmalar, sürtünmeler, meyve zararlanmasına engel oluyor. Ağaçlardaki devrilmelere, yıkılmalara, dal kırmalarına engel oluyor. Budanmanın anlatamayacağım faydaları var. Ama şu var, doğru budama.
Evet. Doğru budama.
Elma budar gibi, limon budar gibi budamayacaksınız. Bakın.
Farklı mı hocam onda? Bu da meyve, o da meyve.
Hayır hayır, farklı. Bir kere buradaki hesabınız şu olması lazım. Birincisi, bakın gördünüz mü?
Evet hocam.
Şu dal bir şekilde yanlış. Bu dalı buradan getireceksiniz, şuradan keseceksiniz.
Evet.
Bu dalı şuradan kesmeye kalkarsanız burayı boş bırakıyorsunuz.
Hmm. Bak bu da önemli hocam.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Veya bakın şu dalı gördünüz mü? Dik büyüyordu, şöyleydi.
Evet hocam.
Almasaydık temelli gidecek ve yıkılacaktı. Ne yapmışız? Uçalmalar yapmışız. Gördünüz mü?
Evet hocam. Evet, şuradaki yeni budama yapılmış burada hocam.
Evet bakın uçalmalar yapmışız.
Hı hı.
Ne yapmışız? Gövdesi e, neredeyse dört beş metreye gidiyordu. Bakın kış.
Şurada.
Evet görüyor musunuz? Uçalmalar yapmışız. Ama bir taraftan da hep güneşte yanmaması ve e, kışa girerken soğuktan etkilenmemesi için zamanında yapmışız bunu.
Evet hocam.
Yani bunlar Eylül ayında, Ağustos ayında ufak ufak dokunmalar yapmışız.
Evet. Dönemleri var mı hocam onun?
Tabii ki avokadonun normalde şu var.
Ya.
Avokadonun budanması ana kritik dönem özellikle çiçeklenmeden önceki e, dönem.
Çiçeklenmeden önce.
Asıl sert veya büyük ağaç dal çıkaracaksanız o dönem çıkaracaksınız. Ama ondan sonra da yıl içerisinde sürekli budayacaksınız. Ama nasıl budayacaksınız?
O zaman Hı.
Bakın. Geldiniz şöyle düşünün.
Evet hocam.
Şu ağacın şuradan değil de şu anda tepesini sadece yapıyorsunuz ki şöyle. Bu da bir kırma.
Gösterelim. Evet.
Bu da bir budama.
Evet. Bu da budama.
Uç alımı dedikleri değil mi?
Uç alma dedi. Ama ne olur?
Heh, uç alım.
Bakın bunu zamanında almazsınız, daha büyük dal çıkarırsınız.
Evet.
Gelirsiniz, tamam mı? Bir ayda, bir ayda periyodik olarak gelirsiniz. Şurayı çıtlatır, burayı kırarsınız veya ufak ufak dokunursunuz. Eğer o seneyi kaçırırsanız bir sonraki döneme giderseniz şeyle, makasla kesersiniz. Birkaç yılı kaçırırsanız testereyle kesersiniz. Birkaç yılı daha da kaçırırsanız on metre ağaç yaparsanız hızarla kesersiniz.
Odun
Elektrikli zevk.
Odun olur hocam, o da yakacak odun olur aynen.
Evet.
O zaman hocam avokadoyu.
Yani şu var.
Heh.
Avokado beni her zaman söylüyorum. Benim için avokado yılda üç dönem ana dönemi. İlkbahar dönemi. Yaz e, özellikle hazin meyve tutumundan sonra ufak özellikle yanlardaki uçan tepeye girmiyorsunuz. Çünkü tepeye yazın sıcağı girdiği için tepeleri keserseniz etkilenme durumu oluyor. E, bir de yazdan çıktıktan sonra çünkü avokado Türkiye'de üç e, net sürgün dönemi var. üç tane net sürgün dönemi.
Evet hocam.
Ya o sürgün dönemlerine göre e, hareket etmeniz gerekiyor.
O zaman hocam özetle avokadomuzu budayacağız. Çeşitlerimizi iyi seçeceğiz. Ee, bu videonun konusuna hani bunları işledik. Sık dikim yapacağız.
Sık dikim yapın demiyorum. Bakın şimdi şöyle bir şey var.
Yok hocam dediniz ya üçe üçe üç.
Şimdi şöyle bir şey. Şimdi, şimdi şöyle bir şey var.
Ha.
Ben sık dikerim.
Ha siz sık dikersiniz.
Sen sık dikerim. Bana şimdi şimdi bunun aradaki farkını da anlatacağım.
Tamam.
Şimdi şöyle bir şey var.
Hı hı.
Ben bunu söylediğim zaman vatandaşlar e, çok fazla gerekçe sunuyorlar ortaya. O kadar çok e, artık anlatmaktan bıktığım için, usandığım için şunu söylüyorum. Bana hocam bu bahçe senin bahçen gibi düşün. Sen ne yaparsın dediğin zaman ben şunu düşünürüm. Abi benim avokadom zaten çok özel bir ağaç. Çok özel bir alanda yetişiyor. Ben bunu e, Peruluların, Şillerin dediği gibi altıya altı, yediye yedi, sekize sekizi dikecek kadar zengin değilim.
Evet.
Ben onu o birim alandan daha fazla meyve almak için gerekirse sık dikerim, sırta dikerim. altı yıl, yedi yıl, sekiz yıl ben yüz ağaçta çalışırım. Sonra veya üç buçuğa üç buçuk diker seksen ağaçta çalışırım. Veya beşe üç dikerim, e, altmış altı ağaçta çalışırım. Yani neticede şunu söylüyorum. E, ben oradan bir şekilde en iyi verimi alırım. Sonra bunu getiririm. Şuradan şöyle sökerim. Götürürüm bir yere naklederim.
Hocam geçen Gazipaşa'dan e, bir hocamız aradı. E, okul müdürüymüş. Selçuk Özkan hocama da selamlarımızı gönderelim buradan. Dedi ki benim aile içinde anlaşmazlığımız oldu. Hani bir pay olmuş. Ve dedi ki ağaçlarımı taşımam gerekiyor. iki yaşında. Taşıyabiliyor muyuz? Bu güzel bir konu.
Yani bunun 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 şeyi var, e, taşıma şekli var ama ben e, bu dönem itibariyle biliyorsunuz şu anda aralığın sonu neredeyse yeni yıla gireceğiz.
Hı hı. Tamam. Hı hı.
E, yani bu dönem çok riskli bir dönem.
Hayır şey olarak söylüyorum. Taşınabilir ama onu. Ha belli şartları.
Taşınabiliyor ama şu var. Belli bir kayıplar ama burada çok risk faktörü. Bir, bahçenizde fitoftora varsa başka bir alana fitoftoraya götürmüş oluyorsunuz.
Ha buyurun. Hı hı.
Veya temiz bir ağacınız varsa fitoftaralı bir yere götürdüğünüz zaman orada fitoftara kökler zarar gördüğü için, sökerken köklerin bir kısmı toprakta kaldığı için ne oluyor? Kökler fitoftara hastalığına karşı veya diğer funguslara karşı çok daha savunmasız kalıyor. Çünkü kökleri zarar gördüğü için. Ama bana bunun çözümü nedir derseniz şu var. Mesela şu tip ağacı burada zeytinde taşıdıkları gibi güzelce e, budanıp sert budanıp bunu güzelce söküp bunu şey alınabilir.
Evet şöyle. Tamam.
Saksılar alınabilir. beş altı ay boyunca sürmesi bekleyip öyle yapın.
Tamam hocam. Hı.
Ya hocam o imkanımız yok diyor diyenler varsa da taşınabildiğini, taşındığına dair bizim de kendi verilerimiz, kendi gözlemlerimiz var. Ama şu var, belli kayıplar olacaktır. Ama şunu düşünün.
Olacak. Hı hı.
Ya bunu komple söküp çöpe atmaktansa hazır altıncı yaşında, yedinci yaşında hani diyoruz ya sık dikimde yapın.
Tabii. Aynen. Evet.
Hazır tam böyle kendi hızını almış. Belli bir noktada artık verim vermeye, belli bir kök yapısına e, ulaşmış bir bitkiyi de kaybetmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Hocam bir şey söylediniz. Budama yapın dediniz ama değil mi? Bunu yapar.
Bu, şimdi şöyle bir şey, bunu budama yapmazsanız
Hı hı. Yani yok yok taşırken, taşımadan önce budama. Hı hı.
tabii ki şöyle bir şey var. Taşımada işin, işinizi kolaylaştırıyor. Şimdi bakın bu halde beş altı yaşındaki bir ağacı düşünün.
Hı hı. Evet.
E, vatandaşın elinde neredeyse şu boylarda dört metre, beş metre, altı metreye çıkıyor.
Evet. Evet.
Ya dört metre en azından dört metreden aşağı değil yani. dört metrelik bir ağacı taşımanız kolay değil.
Evet hocam.
Çünkü şu var. O ağaç diktiğiniz yerde de dengeyi sağlamakta zorluk çekecek.
Aynen.
Bir de çok iyi bakın. Kökler toprakla çok iyi kavuşması lazım. Hava kalmaması lazım. Yani büyük ağacı taşımanızın riski de bu.
Evet.
Köklerle oturduğunuz yerde hava kalmaması lazım.
Hocam ülkemizde denenmiş bir var mı uygulaması?
Yani bunu bizim arkadaşlarımız deniyor, dönemsel olarak resim atıyor.
Hı hı.
Mesela çıplak hiç e, hocam diyor şeyini de bile almadık diyor.
Hı.
Toprağıyla bile almadık diyor. Mecbur kaldık diyor. Çünkü e, yaşlanıp ya, e, bakamaz duruma gelmişler. Ama oraya da yeri de kiraya vermişler. Orada sera yapılacakmış.
Tamam.
Ya ağaçlar da genç beş altı yaşındaki ağaçları hocam dedi elli tanesini taşıdım, iki tane fidan var. O da diyor benim yüzümden oldu diyor. Yani elli de iki tane firesi olmuş ve çıplak.
Çok iyi hocam. Evet.
Çıplak taşımış. Kepçeyle sökerek. Bir de kepçeyle söker.
Kepçe. Ha, yani çok iyi hocam yani. Hocam çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
E, konuk olduk, e, konuk aldık sizi. Biz de bahçeyi de şöyle gösterelim bir daha. Çok da güzel bir uygulama bahçesi hocamın bahçesi. Yine videolarımız olacak. Hocama arkadaşlar e, alta yorumlara yazın. E, biz de elimizden geldiği kadar sorularınız olursa hocama iletmeye çalışırız, yanıtlamaya çalışırız. Görüşmek üzere hocam. Tekrar sağ olun.
Görüşmek